Siz aradınız, sordunuz, köyümüze geldiniz. Sağ olun, var olun. Kenetlendik, birleşeceğiz. Hep birlikte Allah izin verirse bu yolları aşacağız.
Manavgat'ın ormanlık alanında başlayan yangın zamanla ilerleyerek birçok yerleşim alanını da vurdu. Önemli zarar gören yerlerden biri de Ulukapı Mahallesi oldu. Büyükşehir Belediyesi evlerin ve ahırların yandığı Ulukapı'da hasar tespit çalışmalarını tamamlayarak yaraları sarmaya başladı. Öncelikli olarak yem ve un taleplerini yerine getiren Büyükşehir Belediyesi, hasar gören evlerin pencere ve boya gibi tamirat işlerini de hızla tamamlayacak.
İhtiyacımızı karşıladı. Her şeyiyle beraber karşıladı. Bugün üç sefer dört sefer geldiler. Sağ olsunlar. Ellerine ayaklarına sağlık. Allah'ım ellerine ayaklarına güç versin, kuvvet versin. Muhittin Böceğe teşekkür ederim.
Giyecek, yiyecek, bütün ihtiyaçlarımızı karşıladı. Sağ olsunlar. Özellikle Muhittin Böcek Başkanıma sonsuz teşekkürler ediyorum. O bizimle, biz de onunlayız. Allah razı olsun ondan.
Antalya için çalışıyoruz.